Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir tarot videosuyla bulunmaktayım. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden arkadaşlar. Sadece WhatsApp üzerinden bana yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana yazarak ulaşım sağlamanız mümkün olmakta. Şimdi ben her gün bir tarot açılımı yapıyorum arkadaşlar. Bu açılımı da kullanmış olduğum, açtığım olduğum yöntem diyelim, metodu aslında genel bir yöntem. Yani bizim yaşımız, cinsiyetimiz, medeni durumumuz, maddi halimiz, seviyemiz ne olursa olsun bize her alanda genel bilgiler veren bir açılım yöntemidir. Ben şimdi kolektif için niyetleniyorum. Güzel bir enerji olsun istiyorum. İçimi böyle pozitif enerjilerle dolduruyorum inanın. Sonra günün ben ki bazı açılımlara ben de niyetleniyorum arkadaşlar. Her gün niyetlenebilirsiniz. Bugün nasıl olacak günüm? Hani bugün şuradan haber gelecek mi? Bugün aşkımda bu olacak mı dediğiniz bir niyetlenme de söz konusu olabilir. Şimdi öncelikle günün bir belirleyici kartını seçiyoruz. Belirleyici kartı, ruh halimizin kartı, kişiliğimizi yansıtan kart bu. Bugün biz böyleyiz. Bunun dışında tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarım için yapmaktayım bunu. Bunun etrafına arkadaşlar toplamda 12 tane kart seçiyorum. Bunu da saat yönünde yapıyorum. Tabii ki de bu açıklamaları da bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlarım için yapıyorum ki izah ediyorum, bilin. Sonrasında açılımda zaten kartları tek tek göstereceğim. Bununla alakalı sıkıntımız yok ama ne yapıyoruzu bilsinler adına yeni katılan arkadaşlarım için de bir bildirim oluyor. Ben 12 tane kartımı seçtim, belirledim arkadaşlar. Şimdi geri kalan desteğiyle işim kalmadı. Bu kartlara ihtiyacım yok. Evet, bunları kenara kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi dizdikten sonra kartlarımın düzenini yaptıktan sonra sizlere de yorumlayacağım zaten. Belirleyici kartımız da ortada kalmakta. Bugünümüz bu çünkü diyor bize. Evet arkadaşlar, ben düzenimi de yaptım. Dizildi kartlarımızın her biri olması gereken yere. Şimdi diyor ki bana, bugün sen bir ikilemdesin, iki kişi arasında, iki kişiye aşıksın, iki iş arasında gidip geldin, iki tane olay senin yükün. Parasal olarak denge sağlamaya çalışıyorsun. Gerçekten arkanda fırtınalar kopuyor ve iç dünyanda sen de doğruyu bulmaya çalışıyorsun. Sen iki aradasın, bir deredesin. Yani ruh halinizin gelgitli olabileceğini ya da iki durumu dengelemeye çalıştığınızı söylemekte. Ama burada dengelemeye çalışıyorsunuz gerçekten. İki mesele, iki olay, iki kişi arasında kaldığınız anlamına gelir.
İki taraf arasında da kalabilirsiniz elbette ki. Şimdi şu an canınızı sıkma sebebi şu. Neden ikilemde kalıyorsunuz? Vaat edilenler gerçekleşmemiş, yalan atılmış, söylenilenler doğru değil. Yapacağız demişler, yapmamışlar. Tebrik etmişler. Size şunu şunu yapacağız, vereceğiz demişler. Sözlerinde durmamışlar. Yani vaat edilen her neyse aslında gerçekleşmemişti. Siz de o yüzden ikileme düşmüşsünüz. Yoksa parayla alakalı baktığımız zaman sizin keyfiniz yerinde gösteriyor tarot. Yani maddiyatı yerinde ya da hali hazırda <clears throat> ne diyelim? Şimdi sizi para olarak edinmişliklerinizden memnun gösteriyor arkadaşlar. Darboğazda falan değilmişsiniz gibi. Ödemeleriniz varsa da kazanıyormuşsunuz gibi. Kendi yağınızda kavruluyormuşsunuz gibi. Hatta daha da ötesi keyfinizi yerinde mutlu ettiğiniz, mutlu olduğunuz bir durumda olduğunuzu söylüyor parasal olarak. Şimdi ben bu üç kartı aile kartlarıdır, kardeş kartlarıdır, miras kartlarıdır şeklinde. Bu üçünü beraber yorumlamayı çok seviyorum arkadaşlar. Bir kadın enerjisi var. Bu kadın ki çok uyanık bir kadın. Yani annenize gelecekse teyzenizi ifade eder, anneannenizi ifade eder. Babanıza gelecekse babaannenizi ya da halanızı ifade eder. Bir kadın enerjisidir bu ya da hani amcanızın eşi yüzündendir gibi düşünün bunu lütfen. Çünkü bir kadının getirdiği ay destek de olabilir ama köstek de olması muhtemel, çünkü kartlar oldukça zaten bu kadından duymamanız gerekenleri duymuşsunuz, görmemeniz gerekenleri görmüşsünüz. Yani gözleriniz, kulaklarınız, yüreğiniz, aklınız, beyniniz, kalbiniz kırgın. Hatta inanılmaz mutsuzsunuz bununla alakalı. Depresyondasınız, kafayı takmışsınız, inanılmaz negatif bir enerjisi var. Yani belki de şöyle evde bu arada şey anlamına da gelebilir bu. Şöyle de değerlendirebiliriz ama ben hiç oralara girmiyorum açıkçası. Belki de birilerinin başka bağımlılığı yüzünden var olan miras gibi özellikler bu kadının da sayesinde gitmiş. Ve çok kırgınsınız. Yani birisinin olumsuz alışkanlıkları yüzünden bütün mal mülk onu tedavi edeceğiz diye gitmiş. O hala devam ediyor ama. Gibi de değerlendirilebilir. Ben açıkçası şöyle değerlendiriyorum. Bu kadın biraz uyanıklık yapmış kesinlikle. Kırgınsınız ve üzgünsünüz bu anlamda. Çünkü hakkınız olanı vermemiş, almamış ya da hani bir orada bir uyanıklık söz konusu. Dikkatli ol. Bu kadın uyanıklıkla ayağının altından o hakkını alacak, mirasını vermeyecek de diyebilir aslında. Şimdi ne iş, yani ilişki konusunda her ne noktasında olursanız olun mücadele vereceksiniz. Daha çok geçmişte verdiğiniz, önünüzde geçmiş kadar bir mücadele gerektirmeyecek ama yine de mücadele içerisinde olacaksınız diyor. Geçmişteki kadar canın sıkılmamış olacaksa da kesinlikle mücadeleye devam edecek olduğum bir ilişki. Yani hayatta biri yoksa da yoktur. Varsa da mücadeleye devam edeceksin.
Şimdi bir kere kariyer hayatınızda hani dedik ya keyfinizi yerinde gösteriyor, bayağı mutlusunuz gibi çıkmışsınız demiştik. İşte şimdi burada da diyor ki arkadaşlar sen kesinlikle kariyer hayatında bir tüccar enerjisi yaşıyorsun. İnsanlara yardım ediyorsun. Ya o yüzden memnunsun. Hayatından memnunsun. Kesinlikle iç sağduyunu hiç kaybetmemiş bilge bir insan olarak insanlara at denize yap iyiliği at denize mantığıyla hayatınıza devam ettiğinizi söylemekte. Bu güzel bir olgunluk demektir. Sadece şunu söylemek istiyorum. Adalet yerini bulmasını istediğiniz bazı noktalar yaşıyorsunuz kariyer hayatınızda. Belki bunun adına bazı destekler alacaksınız. Orada şükür etme haliniz, bilgelik haliniz, olgunluk haliniz, belki de ne yapabilirim en doğru şeklinde düşünmekten yana olduğunuz içindir. Ha, adalet kartı tabii ki de bir mahkeme kartını ifade eder ama haktır, hukuktur. Tek tek taşları dökmektir, hesaplaşmaktır arkadaşlar. Burada adalet istediğiniz bir kariyer hayatınız var ama kesinlikle de ümidiniz full. Yani ben bu hayatta, bu adalet istediğim sistemde kesinlikle kendimi biliyorsam bu adaleti sağlayacağım ve eminim, inanıyorum ki önüm çok güzel olacak, yolum çok aydınlık olacak diye de ümidinizde hiç pes etmemişsiniz. Ne mutlu size. Bence de böyle olmalı zaten. Şimdi şunu da söylemek isterim. Çevrenizdeki insanlar size diyorlar ki işkolik o ya, çok çalışır para kazanır. Evet, çok çalışır ama emeğinin karşılığını alır. Çok zengindir evet ama çok çalışmıştır. Yani sizinle alakalı insanların bir çok çalışıp ama parasal olarak karşılığını aldığınızı düşündüklerini söyleyebilirim. Keza siz de zaten emek vermek istediğiniz, parasal olarak da karşılık almak istediğiniz bir çevreniz olsun istiyorsunuz. Yani yaptığınız belki de emeklerin karşılığı çevrenizden almak da ister gibisiniz. En büyük kaygınız nedir biliyor musunuz? Buradaki tarota göre der ki bu insan Tanrı'nın tanrısal, kadersel, kendinin dışında karşı tarafın sebeple dış etkenli bir yıkım, dış etkenli bir deprem, dış etkenli bir neyse bu hani yıkım. Yani var olan düzeni senden mesela şu an yaşadığımız sağlıkla ilgili sıkıntı var ya, mesela en güzel örnektir buna. Kaderseldir. Sen yaptın diyemiyoruz, ben de yaptım diyemiyorum. Kimse kimseyi suçlayamıyor gibi düşünün bunu. Böylesi bir etkenden kaygılanmak. Yani şirketinize çok fazla maddi yatırım yapmışsınızdır. Malum şu an gündemimizde de bir şeyler yükseliyor, bir şeyler iniyor falan, bir şeylere zam geliyor, bir şeylerin durumlarıyla alakalı. Ya böyle bir yani şey gibi kumar oynamak gibi aslında belki. Bir şey yatırım yaptın ya yükselirse ya alçalırsa falan gibi bir düşünceniz gibi bir kaygıya da sahipsiniz. Aslında sadece maddi olaraktan ziyade sen manevi bir emek verdiğin ilişki yaşıyorsun. Ne dedik? İlişkinizde mücadele edeceksiniz dedik. Mücadeleyi verdin, verdin, verdin de senden benden değil de bir başkasından dolayı bitecek, yıkılacak, o düzen sona erecekse diye kaygılanan bir yapınızın olduğunu söylemekte bana bugünkü açılımınız arkadaşlar.
Ben size söyleyebileceklerimi söyledim. Dilerim de hakkınızda hayırlı neyse olsun inşallah diyorum. Tabii ki de her gün saat 3'te bu arada açılımıma devam etmekteyim. Bugünlük benden bu kadar. Nasıl ulaşabileceğinizi aşağıda bırakmış olduğum linkten tıkladığınızda ulaşım sağlayabildiğinizi söylüyorum. Ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da keza öyle tabii ki de. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Sadece sağlığınıza dikkat edin. Psikolojik sağlığınıza da öyle. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. İnanın açılan kapılar sizin için çok daha hayırlı olabilir. Ve herkes kalbinin ekmeğini yesin derim. Kalbinizi tüm güzelliklerinizi doldurun arkadaşlar. Her biri sizin olsun. Hem de en yakın zamanda. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.